Evet, şimdi de Yılın Sanatçısı ödülüne geçiyoruz. Bu ödülü vermek üzere tasarımlarıyla dikkat çeken, tarzıyla örnek alınan GQ Türkiye Moda Danışmanı Murat Süter'i sahneye davet ediyorum. Hoş geldiniz Murat Bey. Buyurun. Kimin alacağını anons edelim şimdi. Farklı disiplinleri bir araya getirerek yenilikçi vizyonu en özgün formlarda sundu. Malzemeyi, dokuyu, mekanı ve insanı birleştirdiği eserlerinde bambaşka imkanlara pencereler açtı. Global marka işbirlikleriyle de genç sanatçılara çığır açan bir isim. Seçkin Pirim. Maalesef, maalesef bu pandemi biraz zorluyor bizi. Seçkin Bey de pandemi ve sağlık nedeniyle gelemedi, aramızda değil. Ama ödülünü vermek üzere ödülünü teslim edeceğiz. Sanatçı temsilcisi Hazer Özil gelecek. Hoş geldiniz. Seçkin Pirim'in ödülünü Hazer Bey teslim alıyor. Belki bize bir mesajı vardır Seçkin Bey'in.
Seçkin'in herkese çok selamı var ve aynı zamanda da dergiye teşekkürlerini sunuyor. Eğer Seçkin'in bu Louis Vuitton mağazasını heykele dönüştürülmüş işini görmeyenler varsa yarın bir an önce gidip görsün heykeli. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz.